Eşit ve özgür bir dünya istiyoruz. Mevcut durumun bu noktanın hayli uzağında olduğunun farkındayız. Ne yaşadığımız kent, ne vatandaşı olduğumuz ülke, ne dünya düzeni, ne de meslek alanımız olması gereken düzeyde bulunuyor. Hazırladığımız Adana Yerel Yönetim Sorunları ve Çözüm Önerileri bildirisiyle yerel yönetim konusundaki kısa bir genel bakışımızın ardından daha çok mesleki alanımızı ilgilendiren deprem, kentsel dönüşüm, imar, ulaşım, çevre sorunları başta olmak üzere ve özellikle Adana'da bu sorunların geldiği boyut ve bunlara ilişkin çözüm önerilerimizi sunduk. Adana'nın sağlıklı, toplum yararını önceleyen bir kent kimliğine ulaşması için yerel yönetimlerce atılması gereken adımlara değindik. Ülkemizde özellikle bin dokuz yüz seksen sonrasında yapılan yasal düzenlemelerle kamu ve toplum yararının önceliği dışlanmıştır. Bugün yerli, yabancı piyasa güçlerinin kentler ölçeğinde de egemen olduğu bir süreç ve arazi rantına endekslenmiş bir yağma ekonomisi, sürekli ve plansız büyüme, sosyal ve kültürel yozlaşma yerel yönetimlerde başat konumdadır. bin dokuz yüz seksen darbesinin oluşturduğu şartların sonucu iktidar olan A K P ise bu politikayı yirmi iki yıllık iktidarı süresince bir üst boyuta taşımıştır. Çıkardığı yasa ve yönetmeliklerle sanayisizleşme ve özelleştirme politikalarıyla ormanları ve yeşil alanları fütursuzca yağmaya açmıştır. Bu alanlarda verdiği maden izinleriyle kentleri bir ticari alan ve sermaye birikim aracı olarak görmüştür. Bu sürecin devamı içinde inşaata dayalı ekonomik, siyasi politikaları ve antidemokratik baskıcı uygulamaları araç olarak kullanmıştır. Değerli konuklar, azami rant beklentilerinin yağmanın kıskacında sokulan kentlerimizin doğal ve kültürel değerleri, ormanları, yeşil alanları, sahilleri yok edilmekte, kamu arazileri elden çıkarılmaktadır. Çıkarılan özel düzenlemelerle bu değerleri korumak ve gelecek nesillere aktarmak yerine bu değerlerin yerine konan rantın önündeki engeller kaldırılmış, doğal ve kültürel değerlerimiz ile birlikte yaşam alanlarımızın geleceği de tehdit altına alınmıştır. Tüm bu sorunlar oluşan zafiyetlerle doğa olaylarının afete dönüşmesine neden olmaktadır. altı Şubat depremlerinin acı sonuçları da ülkemize şimdiye dek yürütülen ve halen yürütülmekte olan rant politikalarının sonucudur. Merkezi yönetimin kentlerimize olumsuz katkılarının yanı sıra yerel yönetimler de ne yazık ki adının hakkını bile veremeyen bir anlayışla olumsuzluklara katkı koymaktadır. Bu sorunların aşılması için sağlıklı kentsel çevrelerin oluşturulması, kentsel yaşam kalitesinin geliştirilmesi, halkın ve meslek örgütlerinin katılım ve denetiminin sağlanması temel bir gerekliliktir. Değerli basın emekçileri, otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yerel seçimler yapılacaktır. Ülke gündemi yerel seçimlere odaklanmış durumdadır. Ne yazık ki yerel demokrasiden, kent siyasetinden ve kentsel sorunlardan daha çok hangi ismin hangi makama aday olduğu, partilerin kimi aday gösterdiğine dair haberler gündemi işgal etmekte, sistem tartışması, yapısal sorunlar ve çözüm önerileri değil, adaylar öne çıkarmaktadır. Maalesef kentlerimizin geleceğine dair umutlandırıcı bir süreç yaşanmamaktadır. Kente dair, kente yaşayan insanlara dair anlamlı öneriler sunulmamaktadır. Yerel seçimleri bu sıkışıklıktan kurtarmak gerekmektedir. Yerel demokrasi tartışması ve kentin yaşadığı sahici sorunlar, uygulanabilir çözüm önerileri belirleyici olmalıdır. Açık ki ülke ve dünya sorunlarından hareketle yerel demokrasiyle zenginleştirilen bir programla kentlilerin karşısına çıkmak, altyapı, ulaşım, çevre, yapılaşma, imar, kentsel dönüşüm gibi konuları gündeme getirmek anlam taşıyacaktır. Yerel yönetim tartışmasını sığ tartışmalardan çekip alarak konuyu kamu yararı ilkesiyle yaklaşmak, kent yoksulluğundan çevre kirliliğine, kentlilik bilincini oluşturmaktan yerel demokrasi ve toplumcu belediyecilik kanallarını oluşturup işlevsel hale getirmeye kadar sorunların geniş bir yelpazede ele alınması sağlanacaktır. Kentlerimizin ve insanlarımızın gereksinimi toplumcu ve halkçı belediyecilik anlayışı ve uygulamalarıdır. Bu çerçevede yerel yönetimlerin aktif halk katılımı ile yeniden yapılandırılması, hizmet üretimi ve dağıtımında toplumsal yararın öne çıkarılması, mali kaynakların sermaye güçlerine kapalı tutulması, istihdamda mesleki yeterlilik ve liyakatın yerleştirilmesi, personelin eğitimli kılınması, mühendis, mimar, şehir plancısı istihdamının sağlanması gerekmektedir. Değerli basın emekçilerimiz, Adana'nın çok sayıda sorunu bulunmaktadır. Yıllara dayanan göç dalgasının yarattığı kaçak yapılaşma, sağlıksız ve çarpık kentleşme en önemli sorunlarımızdandır. Mühendislik hizmeti almadan üretilen yapılar, çevre kirliliği, yoksulluk ve gelir dağılımındaki adaletsizlik, her geçen gün daha da sorun yaratan ulaşım, kaldırım işgalleri, katılımcılığın işlemediği bir kent yönetimi, kavşaklar, sürdürülebilir ulaşım ve imar master planı olmadan sağlanan kentsel büyüme sorunları da bu çarpık ve sağlıksız kentleşmenin olası sonuçlarıdır. Merkezi yönetimce defalarca çıkarılan imar afları da tüm bunların üzerine tuz biber ekmiştir. Yakın tarihlere kadar ülke tarımının ana merkezi ve tarıma dayalı sanayi gözbebeği olan tarıma dayalı sanayinin gözbebeği olan Adana bugün yoksul ve yoksun bir kent haline dönüşmüştür. Pek çok üretim yapan fabrika kapanmış, tarım tasfiye edilmiştir. Kamu yatırımlarının alt düzeyde gerçekleştirilmesi de eklenince ortaya yoksul, sağlıksız büyüyen çarpık bir kent çıkmıştır.
Bütün bu konu başlıklarının toplamı şudur: Adana yaşanabilir bir kent olmaktan uzaklaşmaktadır. Bu aynı zamanda hedefi de açık hale getirmektedir. Hedef yaşanabilir bir kent yaratmaktır. Yerel yönetimin öncelikli yatırımlarını bu tablonun ortadan kaldırılmasını sağlayacak ve kentimizi daha yaşanılır kılacak çalışmalara yönlendirilmesi gerektiği tartışılmazdır. Bildirgemizde Adana sorunları ve çözüm önerilerimizi <clears throat> belli başlıklar altında topladık. Deprem önlemleri ve yerel siyaset, yerel yönetimler ve konut, kentsel dönüşüm ve Adana, sürdürülebilir imar planı, ulaşım ve Adana, ki ulaşım ve Adana'yı iki alt başlığa ayırdık. Gelişmiş kentin kıstası metro ya da hafif raylı sistem, gene Adana kent içi ulaşıma dair önerileri alt başlıklarıyla sunduk. Adana'da ekolojik sorunlar ve çözüm önerileri başlıkları altında detaylarıyla inceledik, bakış açımızı ve çözüm önerilerimizi sunduk. Değerli basın emekçileri, İnşaat Mühendisleri Odası Adana Şubesi olarak Adana'nın kentte yaşayan insanların sosyal, kültürel yaşamlarını geliştiren planlamaya sahip, çevreye duyarlı, çağdaş, güvenli bir kent kimliğine ulaşmasını istiyoruz. Mesleki ve toplumsal sorumluluğumuzun bir gereği olarak kent sorunlarını dile getirmekteki amacımız bu doğrultuda bir kent kimliğine ulaşması ve Adana'daki sorunların çözümü yönünde adımlar atılmasını sağlamak içindir. Bunu sağlamak için vatandaşlarıyla, kurumlarıyla, yerel yönetimleriyle hepimize görev ve sorumluluk düşmektedir. Ancak hiç kuşku yok ki bu görev ve sorumluluk birincil olarak bu çalışmaları yapmak üzere göreve talip olan, seçimler sonucu bu sorumluluğu ifa etmek üzere göreve başlayan ve başlayacak olan yerel yöneticilerimize düşmektedir. Bu nedenle diyoruz ki, İmar, inşaat, kentsel dönüşüm, riskli yapı ve benzeri tüm bu konular bilimsel, etik, güvenli bir çalışma anlayışıyla imara uygun tasarımlarla, projelere uyarak ve düzgün denetimle hayata geçirilmelidir. Yerel yönetimlerden beklentimiz budur. Yerel yönetimlerin eşit, özgür, demokratik, bağımsız bir Türkiye yaratılmasına önemli yönetim organları olduğunu bilmenin bilinciyle İnşaat Mühendisleri Odası Adana Şubesi olarak görüşlerimizi kamuoyuyla paylaşmaya, kentlerimizin sorunlarını ve çözüm önerilerini dile getirmeye devam edeceğiz. Katılımdan sonra e, gelişigüzel her yerde kentsel dönüşüm alanları ilan ettik. Kentsel dönüşüm alanı ilan etmek çok kolay bir şey. altı bin üç yüz altı sayılı yasaya göre Bakanlar Kurulu kararı gerekiyordu. Şimdi Cumhurbaşkanlığı e, kararı gerekiyor. Ya da belediyelerimizin beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanuna göre karar alması, belediye meclislerinin karar alması gerekiyor. Bir yeri gelişigüzel bir şekilde e, kentsel dönüşüm kararı alıp orayı kilitledikten sonra çözebilmeniz çok kolay değil. Yani örnek verecek olursak belediye evleri. Belediye evleri eğer altı bin üç yüz altı sayılı yasaya göre Bakanlar Kurulu kararıyla o gün e, kentsel dönüşüm alanı ilan edilmeseydi, ki yaklaşık yüz on hektarlık bir alandan bahsediyoruz. Yani aceleye getirilip daha e, etap etap Belki on beş, belki yirmi e, hektarlık alanlar şeklinde bölgesel olarak bakılsaydı, mesela daha güneydeki dört katlılar önce yapılsa, sonra iki katlı bölge ve en kuzeyde daha yüksek katlıların, ruhsatlı binaların olduğu yerler yapılsaydı, bugün bu açmazı yaşamayacaktı. Siz yüz on hektarlık alana bir kere de girip orayı dönüştürmeniz çok kolay değil. Dolayısıyla kilitlendi. İşte eğer kentsel dönüşüm master planınız olursa kentin hangi mahallesinin hangi sırayla risk derecesine göre. Çünkü master planına göre siz e, bütün şehri risk derecelerine göre kategorize ediyorsunuz. İlk önce kentsel dönüşüm alanı ilan edilmesi gereken ivedi alanlar, daha orta ivedilikte olanlar ve daha kısmen yaşanabilir az riskli bölgeler diye bunları kategorize ettiğinizde, bütün enerjinizi çok yüksek riskli olan bölgeye aktardığınızda bu sefer ilk depremde siz o bölgeleri dönüştürdüğünüz için kayıplarınız da o derece azalmış oluyor. Şu an Adana'ya baktığımız zaman Barbaros Bey Mahallesi'nde kentsel dönüşüm var. Oradan bölgeleri hepsini geçiyoruz. Barış İsmet Paşa'da var. Barış İsmet Paşa'ya geçiyoruz. iki bin evlerde var. Şimdi bunlar arasında nasıl bir bağlantı var? Hiçbir bağlantı yok. Şimdi siz e, Barbaros Bey'den başladığınıza göre Hürriyet Mestanzade, Dağlıoğlu şeklinde gitmeniz lazım. Ya da burada döşemede durmanız lazım. Ama siz burada durmamışsınız. Oradan bir Göl Mahallesi'ne, iki bin evlere, Barış İsmet Paşa'ya geçmişsiniz. Hakeza Yüreğir de öyle. Daha ivedi dönüştürülmesi gereken alanlar varken bir şekilde farklı kriterleri e, değerlendirerek orada bazen farklı ilişkiler de işin içerisine giriyor tabii. Dolayısıyla bu master planı çerçevesinde bakmadığınız sürece her yerde böyle bir bölgesel e, çalışma yaparsınız ama sonuçlandırmanız çok kolay olmaz. İşte Sinan Paşa yani on altıncı on yedinci yılına girdi, hala dönüşmedi. Biz bu master planı önemsiyoruz. En azından bu mikro ölçeklendirme ekseninde biraz daha e, kentte bir sıralamanın yapılmasını bekliyoruz. Yani Göl Mahallesi de evet dönüştürülebilir. Mutlaka iki bin evlerde de böyle bir ihtiyaç vardır. Ama o mahalleden daha fazla ihtiyacı olan başka bir mahalle varken özellikle orada talep var diye, orada yapılan binalar daha fazla satışa maruz kalır diye bu anlayışı doğru bulmuyoruz. Arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımızın bir TMMOB geleneğinden geliyor olması, konuyu biliyor olmaları, orada bu anlayışın belli ölçüde değişebileceğini emarelerini bize veriyor. Ama e, sadece belediye meclislerinin bu konudaki çalışmalarını bekleyecek olursak bu iş olmaz. Bizler sivil toplum olarak, odalar olarak, meslek odaları olarak takipçisi olacağız, ısrarcı ve zorlayıcı olacağız. Yani gerektiğinde o kentsel dönüşüm alanlarına bizzat kendimiz gideceğiz. Bazen halkı bilgilendireceğiz, bazen teknik olarak orada yapılması gerekenleri, çözüm önerilerini kamuoyuyla paylaşacağız. Öbür türlü bu, bu bölgelerin bir şekilde dönüşmeyeceği çok açık. Yani Kaynak sorunu söyleniyor. Biz e, belediyelere şunu da öneriyoruz. Kentsel dönüşüm modeli üretin. Yani şimdi şu an A K P'nin ve mevcut iktidarın yaptığı bir şey var. Alana gireceksin. Mevcut iki katlı, üç katlı, beş katlı hiç önemli değil. Onları yıkacaksın. Yerine on katlı yapacaksın. Aradaki fazla katlardan e, şeyi, kentsel dönüşüm projesini finanse edeceksin. Şimdi bu model zaten işlemiyor. Bulamıyoruz yani. O, o oradaki e, üç katlı yık, on katlı yap, aradaki o katlarla projeyi finanse et. E, bir de orada çok fazla hak sahibinin olduğu bölgelerde özellikle altmış yetmiş metrekareye dört beş katlı binasını oturtmuş, bütün parselini kullanmış yerlerde bunu yapmanız çok mümkün değil. Farklı bir model geliştirmeniz lazım. Bunu doksanlarda Ankara yaptı, Karayalçın yaptı. Bizlerin de bir şekilde yapabileceği bir ortamın geliştirilmesi lazım.